Herkese merhabalar. Sihirpunk Guardian bekliyorum. Gün on bir. Ee, gece yarısı ben oyun oynarken şöyle bir şey gelmiş. Hiç farkında bile değilim. Alaz. Evet, Sihirpunk Guardian yine gelmemiş. Soğuk çelik bulldog, iyon enerji dişi. Ama basınca da koltuk oluyor. Galeri Klasik ve Sarmal Spectre. Ee, şu Ala-, Alaz setine bir bakalım. dört bin yedi yüz on. Abi çok güzel. Üf, çok güzel. Ee, Alaz Huang spreyi, Alaz Fang spreyi, Fang kartlarla ünvanları, bir de bıçağı var. dört bin yedi yüz on ve bir daha galiba asla mağazaya gelmeyecekmiş. Şimdi böyle olunca çok cazip geliyor, anladın mı? Hani bir daha mağazaya gelmeyecek falan. Tabii dört bin yedi yüz on. Yani ben Champions setini bekliyorum aslında. Yani onun yerine onu almak istiyorum. Şimdi yeterince bıçağım da var. Gerek yok. Hani zaten yeter yani, gerek de yok diye düşünüyorum ben şu an. Tabii belli olmaz. yirmi bir gün var daha bunun bitmesine. Yani yirmi bir gün içerisinde ne olur ne olmaz. Belki alırım, belki almam. Bakacağız buna. Siz beğendiniz mi? Ben açıkçası çok beğendim. Kırmızısı çok güzel. Özellikle kırmızısı çok hoş. Pembesi tam böyle bir, tam bir seyircinin eline yakışacak şekilde duruyor bence, bana göre. Her neyse, bugün de gelmedi Sihirpunk Guardian. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.